Merhaba! Arkadaşlar ben yani Doğu Ekspresi videosunu attım. 2 hafta oldu. Hiçbir şey yapmadım. Aslında bir ay olmuş oldu onu yaşayalı biz. Bugün Muratlardaydık. Dün akşam burada kaldım. Ondan sonra sabah Murat'ın arabasının neyine baktıracaktık?
Balata.
Balatasına baktırmak için Ankara'nın neredeyse öbür ucuna gittik. Bir de ne öğrenelim? Balatalarda hiçbir sıkıntı yokmuş. Ondan sonra mobilyalarımızın ufak ufak hazırlıklarının tamamlanması için Kelebek Mobilya'ya uğradık siteler. Abbas abi. <laughs> Ona söyledik. Ondan sonra yöneticisi olduğumuz apartmanımıza gittik. Bir iki duyuru yapıştırmamız gerekiyordu. Onları yapıştırdık. Eve geldik. Ondan sonra dedim ki keşke dedim bu hafta sonumuzu vlog çekseydim. Çünkü yarın da Kırıkkale'ye gideceğiz. Yarını kesinlikle çekerim zaten ama işte bunu daha erken akıl etseymiştim bugün de çekermiştim. Şimdi de oturduk. Pera Palas'ı izliyoruz. Yani dün izlemeye başladık gece. 4 bölümünü izledik. Hatta 5,5 diyeyim. Şimdi devam ediyoruz. Bugün bitiririz biz bunu muhtemelen. Bu arada ben beğendim. Hazal Kaya'yı beğenmeyenler önce kendilerini inceleyebilirler. Oturup günlüklerine yazabilirler bunu.
Sen şimdi Ahmet Hakan'a laf mı çaktın?
Evet. Nefret ederim o adamdan. O da bayılıyordu bana zaten. Evet, güncelleme. Bizim akşam gitmemiz gereken bir düğün vardı. Düğüne gitmedik. Geç gittik daha doğrusu. Niye? Çünkü bizim aynı zamanda Pera Palas'ı bitirmemiz de lazımdı. Pera Palas'ı bitirdik, yemeğimizi yedik. Düğünün ikinci saatinde düğün salonuna giriş yaptık. Bir saat durduk, çıktık. Öyle hayatımızı yaşarız ama sosyalliğimizden de hiç ödün vermeyiz.
Ne demek?
Aynen. Şimdi eve geri dönüyoruz. Yarın da Kırıkkale yolcusuyuz. Gezeceğiz azıcık. Şimdilik bu kadar yani gündemimiz. Evet, Kırıkkale'deyiz. Gele gele Kırıkkale'de geldik Yataş'a. Biraz nevresim takımı, yatak örtüsü falan bakalım istedik. Şunu çok beğendim. Ve şunu. Bunlar 500 liraymış. İçinde işte nevresim takımı var. Bir de şöyle battaniyesi var. Bunun battaniyesinin farkı iki renkli olması. Bir de bu var. Hangisini seçeceğimi bilemedik. Tabii ki Murat'a danıştık. Murat gidiyor bir yerlerde. Şurada bir yerlerdedir. Bunu almaya karar verdik. Sonra bir de sizi şuraya götüreyim. Gezdireyim o sırada. Şu takımı inanılmaz beğendik. Bunun içinde böyle yatak örtüsü de var. Bayağı kalın da hissettiriyor. Şöyle yatak örtüsü, yastık kılıfı da var. Bu rengine karar verdik. Bunun başka renkleri de vardı. Buradaki yetkili bize şöyle söyledi. Yataş'ın normalde internet satışlarında çarşaf içinde olmuyordu. O yüzden internetten alamadım. Gelip bir bakmak istedim. Burada içinde oluyor paketlerin. O yüzden ben derim ki tabii ki mağazadan alın. Çünkü yani çarşaf almanın hiçbir anlamı yok. Çarşaf kombinlemek de bence dünyanın en zor şeyi. Ben her şeyim kombin olsun isterim çünkü. Yatak örtümüzden bahsettim biraz.
Şuraya kıvrılıp yatabiliyor muyuz?
Keşke yatabilsen. Uyku mu geldi?
Yok.
Koltuk nasıl, rahat mı?
Değil.
Bizimki kadar rahat değildir değil mi?
Neresi daha güzel.
Aynen öyle. Kardeşim de bugün bizimle. Böyle de bir takım var mesela. Ben gelmişken göstereyim bunları size. Bunun şöyle örgü bir şeyi var. Böyle nevresim takımı var. Şöyle ayrıca bir yatak örtüsü var. Tabii bunun da yastık kılıfı var. Şuna bak. Bir yatağa 6 tane yastık kılıfı gidiyor. İnanılmaz yani. Bu paket ne kadar bilmiyorum ama. Şurada da tek kişilik olanları var. Hayır.
İspanyol paça.
İspanyol değil.
Yok, normal.
Düz paça.
Yarım İspanyol.
Hayır, dümdüz iniyor ya.
Boru paça.
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Benimki ne? Kirli paça.
Seninki dar paça işte. Seninki dar paça.
Köpüklü paça.
Seninki slim fit.
Evet. Çok slim bir insansınız.
Ha, çok sinirli. Şunu bir açayım da bakmam lazım. Çay koyacağım buraya.
Evet, şimdi alışverişimizi tamamlayacağız. Şunları alıyoruz neredeyse.
Şimdi vlog çekeceğimi bilseydim biraz yapıp gelirdim.
Ben mi? YouTube videosu çekiyorum.
Evet, sigaraya zam geldi.
Nisa bunu beğendi mi?
Beni yurttan çıkarken falan niye çekmedin?
Hiç aklıma gelmedi.
Ben gördüm ki seni.
Hiç aklıma gelmedi. Hep video çekmeye geç kalıyorum bir şekilde.
Ama çok çirkinim.
Marlboro 27 lira olmuş.
Gerçekten mi?
Philip Morris grubu. Ona gelirse hepsine gelir.
Sigara içmeyi bırakıyorsun zaten.
Evet. IQOS'a geçiyorum artık.
Vallahi mı?
Hı hı.
Neye geçiyorsun?
Hayırlı olsun.
IQOS.
Yasal olmayan şeylerden bahsetmez misin yayınımda?
Ben kendim yasal değilim.
Neymiş ki iPhone?
IQOS mu?
Elektronik sigaranın farklı bir versiyonu.
Elektronik sigaranın yeni versiyonu.
Şey kullanabiliyor mu içine? Bu benim çok hoşuma gitti internette. Bunu ben hep görüyordum.
Ben de görüyordum.
Bu da şimdi şöyle bir şey.
Ben farklı düşünmüştüm işte.
Aa, fotoğrafı yokmuş bunun ya. Hiçbir yerinde yok.
Şurada şurada.
Ha, tamam. Bu şöyle dışı yünlü bir şey. İçinde de normal yorgan kısmı var ama bu bir yorgan yani tamamıyla. Yani sen bunu çarşaf geçirmeden, çarşaf değil ne?
Nevresim.
Kılıf geçirmeden kullanabiliyorsunuz direkt.
Yorganı ve kılıfı için nevresim için.
Ne yapıyorsunuz?
Instagram linki çalışmıyor.
Şaka mı bu?
Denedim.
Battaniye almıyor musun Cemoş?
Yok, almıyorum battaniyeyi.
Neden?
Bu battaniyeyi almamaya karar verdim. Çünkü internette de bulabileceğim bir şey. Ayrıca English Home'da orada burada da çok fazla olan bir şey bu.
Yani hazır al. Ha, rengi mi? Niye grisi vardı?
Rengini de beğendim.
Şey, arabada niye kullanmıyorsun?
Tripod.
Olsun.
Sizin tripodunuz da mı var?
Aldık.
Grisi de vardı bunun. Gri miydi?
Aslında evet, dayımda ben bu rengi bekliyordum. Öyle de bir şey var.
Ben de seni çekerim.
Bambi'de yokmuş ya.
Sen çıkma şeyden. Bambi de gelmeyecek. Dayın kolay kolay gelmez dedi.
180 lira değil mi? Alıyoruz, tamam.
He?
Ödemeyi.
Ver ver.
Karşı koyamadım, dayanamadım. Ben de senin gibi şeytana uydum. Seni aldattım, ne nedamet duydum, ne de uğruna kahroldum. Ben de günümü gün ettim, dile Sarhoş oldum. Yalan. İstedim ama yapamadım, üstüne gül koklayamadım. Denedim ama olmadı, kimseleri yerine koyamadım. Sen başkasın, başkasın.
Hadi kız 3 tane oldu.
Ah nafile, bambaşkasın.
3 tane
Sen başkasın, başkasın.
Onların altına bir tane Arap
Yolu çekiyorum.
Bugün annem evin derin dolaplarından bir şeyler çıkarıyordu. O sırada bu ekmek kızartma makinesini bulmuş. Civciv gibi. Kapağı var. Bunu böyle koyup burada da bir şey ısıtabiliyorsunuz. Müthiş. Civciv gibi ya. Böyle. Çeyizimin en nadide parçası. Nostaljik bir ekmek kızartma makinesi. Muratlara geldim. Size sabahtan beri vlog çekecektim. Normalde lazere gidecektim bugün. Gitmedim. O yüzden hiçbir anlamı yoktu çekmemin. Şimdi düğüne gideceğiz. Bakalım uyanmış mı Murat? Ikea'dan şey almıştım. Güzel tabaklar almıştım beyaz. Bu onunla çok güzel gider. 2 tane kalmış. Fiyatını bulamadım tam olarak ama şu mu acaba? Değil.
Neyse artık alıyorum. Tam 2 haftadır falan çektiğim videoları editlemek için bilgisayar başına geçmiştim. Saçma sapan video parçaları. Annem de elmalı bir şey yapacaktı. Kurabiye. Tarçın bitmiş evde. Ama annem olduğunu iddia ediyor yani. Ben kavanoz yerinde doldurmuştum diyor. Neyse ben de zaten pazar günleri evde oturmayı hiç sevmem. Dedim bari bir markete çıkayım. Tarçını da alır gelirim. Markete gittim. Bir de göreyim. Uzun zamandır beklediğim kahve makinesi gelmiş. Onu da aldım. Yani 10 dakika dışarı çıktım. Hemen battım döndüm. Şimdi gittim. Talan ettim tabii ki yine A101'i. Fişlerimizi ayırıyoruz. Ben sonra size bunları uzun uzun video olarak da çekeceğim tabii. Şu an çok kısa bir versiyonundayız. Hatta şöyle yapalım. Ama Ikea'dan aldıklarım annem koliledi. Dün de Ikea'ya gitmiştik. Ikea'dan aldıklarımızı da gösterirdim ama annem kolilediği için şu an sadece bugünkü bunlar var. Hiç ahşap kaşığım yoktu. Şöyle üçlü bir kaşık seti buldum. Tabii cilalı değil bu arada, bilginiz olsun. İyi mi kötü mü bilmiyorum bu açıkçası. Bir gıda mühendisi olarak. Aldım. Belki lazım olur diye 10 liraydı şu. Dün Ikea'dan beyaz tabaklar aldım. Onlar da bayağı ucuzdu. Tanesini 8 liraya falan koymuşlar öyle ucuz gibi. Yani ben oradan 12 kişilik bir yemek takımı düzdüm. Sadece 380 liraya falan geldi. Gayet uygundu ve çok sade ve şık bir modeldi. Ama kayık tabakları yoktu. A101'de satılan bu tabaklar o setle çok güzel gidecek. Çünkü o setin de böyle dokusu çok benziyor. İçi böyle parlak, dışı böyle mat. Çok uyumlu olacak. Şimdi gelelim uzun zamandır beklediğim şu kahve makinesine. Bunu ayağa kalkıp göstereyim. Ya da dur ben oturayım, bunu kucağıma alayım. Şimdi şöyle çıkarıyorum. Yamuk duruyor. İçinden şöyle bir kaşığı da çıkıyor bu arada. Gayet iyi. Hop. Şöyle. Böyle. Hem sağdan hem soldan döküş olması çok güzel. Çünkü ben solağım ve çoğu şeylerde çok zorlanıyorum aslında, cezvelerde. Bu benim için büyük bir kolaylık. Burası şöyle gördüğünüz gibi. Üst kısmında bir ağır ateşte usul usul pişmesini sağlayan var. Bir de normal hızda pişmesini sağlayan şey var. Kaşığı da gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Ya inşallah güzeldir. Şöyle söyleyeyim, bu 400 liraydı, 399 liraydı. Murat arıyor beni bir yandan. Onu açayım sonra devam edeyim gerekirse anlatmaya ama mutlu oldum. <laughs>